Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Draw Obby oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Draw Obby oynayacağız. Ben hiç oynamadım.
Böyle yani çiz obby. Çiz obby.
Böyle çiziyoruz. Aa, çok güzel bir oyunmuş.
Bayağı bir güzel bir oyun.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapsak. Oo, neredesin sen? Kaçıncı bölümdesin?
Ben daha çok öndeyim ve şu anda bloklar kaybolup ben çok kötüyüm.
5 mi? Ben sana yetişirim merak. Ha.
Şu anda bak, burası şu anda böyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda ben...
Can, yalnız bir şey değil mi? Ben çok beğendim bunu. Harika bir oyun çizmişsin. Ha, bunda yer çekimi var bak. Şöyle koyarsam hop düşüyor. Gördün mü?
Yok ya, çekimi değil o.
Yer çekimi. Gravity var ya, şu gravity yer çekimi demek.
Gravit değil o.
Ya gravity Can yer çekimi <laughs> demek.
Ya baba bak, burayı nasıl geçeceğim?
Yani bu... Ha, burayı ben çizmeden geçerim bence.
Hayır. Ölüyorsun.
Bak geçerim oğlum. Ha, onu düşünce ölüyormuşuz.
Ha doğru. Galiba şey yapacağız.
Ha.
Bu dropper.
Tamam, bu kolay. Aa, bitti.
Gitar tabi. Böyle yapacağız baba. Sana istersen göstereyim.
Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız. Bu aşağı düşecek.
Hayda.
Dropper yapacağız baba. Dropper.
Dropper mı?
Aha. Dropper'ın ne demek biliyor musun? Böyle ölmeyeceğiz. Ölmemeye çalışıyoruz.
Allah Allah. Ha, hızlı çekeceğiz. Anladın mı?
Hızlı mı?
Aynen. Ya da böyle tek tek nokta. Ha, tek nokta. Bu ne? Ha, o bir şey değilmiş. Anladım. Şöyle ortadan hızlı çeksem yeter mi bu? Hayda, dur bak.
Aklıma bir şey geldi. Oradan çekip
Nasıl?
boyunda koşma yok mu?
Böyle böyle zıplayıp. Ama burada tıkandık dostum. Ben anladım bak. İki tane çekeceğiz, çizeceğiz. Ha, bu da ücretli. Robux istiyor.
Robux'un var senin Robux'u.
O yok, harcamayacağım Robux.
Harcamayacağım mı?
İki tane şöyle yaptım.
Vay, iki tane iki tane öyle yaparsam bu.
Ana, olmadı bak. Bir tane.
Ha, aklıma bir şey geldi.
Hay Allah.
Şuna bastırmamız için tam şöyle yapıyorum. Ve onun oraya basması gerekiyor. Evet, bastı. Bak baba.
Nasıl oğlum?
Bak, buraya gelmesi lazım o yazının. Bak.
Hangi yazını?
Bak, bizim yazdığımız bu var ya.
Aha.
Bu buraya girecek.
Bu ortaya gelecek.
Niye?
Oraya geldiği zaman yol açılıyor.
Gerçekten mi?
Buraya yol açılıyor.
Dur bakayım.
Şu anda yolum açıldı.
Emin misin?
Evet. Oraya düşür. O butona, o kırmızı yere düşür baba. O kırmızı yere düşür.
Aa! İnanılmaz. Can harikasın.
Oğlum ben tabii ki de ben proyum oğlum.
Muhteşemsin.
Burası zaten kolay.
Hayır, buraya ben şey yapmadan zıplayarak geçmeye denedim.
Ya baba oyunun o kadar oyunu oynadın, unuttun.
<laughs> O kadar da oyna diyorsun değil mi? Haklısın.
O kadar da oyna.
Bu nasıl? Aha, kafam sıkıştı.
Baba buradan. I'm sorry. Bye bye baba, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Oyunun sonuna buradayım.
Ha, yukarıdasın. <laughs>
Baba ben çok uzak.
He, buradan geçeriz. Çizmeye gerek yok dedim.
Oğlum o ne lan? Çizmene gerek var.
Burada taktik yapacağız. Bak şöyle bakıp şuradan alttan mı gitsem, üstten mi gitsem?
Ben buldum. Baba zaten çok azalmıyor.
Azalmıyor mu çok zaten?
Evet. Yanlış çizdim.
Ha, harbiden azalmıyormuş ha.
Heh. Tamam. Sona. Evet sana gördüm baba, azalmıyor.
Evet evet, harika ya. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir bölüm daha geçtik.
En sevdiğin oyun mu bu?
Ya evet, gerçekten çok sevdim ama 31 bölümmüş.
Ha.
Şu içeri mi?
Lan. Aha buldum ben.
Yer çekimi de var. O zaman şöyle yap.
Yer çekimi varsa ben geçerim. Bunu çiz. Baba bak ben sana söyleyeyim mi?
Dur ben bulacağım. Şöyle üçgen yaparsam olur bu iş.
Baba bitti. Baba ben böyle yuvarlak çizerek yaptım.
Yes. Ha, yuvarlak çizerek de olur. Üçgen de olur. Yani sonuçta fizik kurallarını öğrenmemiz lazım. Aa, bunu nasıl geçeceğiz? Bir anda tekte çok hızlı. Aha, oldu galiba benim.
Oha zıplatıyor.
Aa, trambolinmiş bu. Trambolinse çok kolay zaten.
Oğlum zaten ya baba bu nasıl olabilir? Ha anladım. Trambolinden zıplayacağız.
En sonunda trambolinle zıpla olur zaten bence. Hop valla.
Ya
Olmadı mı? O zaman şuraya bir tane daha çizgi çek.
aklıma bir şey geldi. Şuradan çekeceğiz. Şunu hemen bir atlayayım. Burayı sileceğiz. Burayı bir
Can, oyunun bug'ını yaptın şu an resmen.
O nasıl bir şey? Şu an oyunu <laughs> durdurdun, sildin, yeniden çizdin.
Şöyle.
Bu bug bence. Bu bug. Bu sayılmaz. Bu hile abi.
Yo. Hiçbir şey.
Ben burayı çizmeden geçerim ama yine de çizeyim hadi.
Çizersen iyi olacak.
Aa, çizemiyorum ki.
Bak çünkü orada yer çekimi var.
Ha, o da gidiyor. Dur.
Çok kolay. Evet, oraya geldi, sönmüyor. Baba bak.
Öyle mi?
Bu ne?
Güzel.
Baba bak, böyle yaparsan da geçebilirsin.
Aa, sen farklı bir şey yap.
Bunu ben biliyorum. Bak şu anda şöyle yapalım.
Şu an neredeyiz biz? Kafam karıştı. Bir dakika.
Yukarıdayız. Yukarıdayız.
Şu an hiç çizmeden geçiyoruz arkadaşlar.
Ben çizerek geçiyorum.
Anam ne aşağı atladım ya.
Neyse çizeriz.
Çizeceğim. Şu an bulunduğum yerden sol üste çekmem lazım. Yani şu sağdaki çizgi şundan şöyle bir şey çek.
Aa, düştüm, düştüm, düştüm.
Aha. Arkadaşlar Can şöyle yaptı demin. Clear dedi, yeniden çizdi. Bug gibi bir şey bu bence.
Ben ne yapıyorum acaba?
<laughs> Hadi gel.
Şuradan bir tırmansam gideceğim ya.
Öğreteyim mi Can sana? Ben geçtim, çok kolay.
Ben öğreteyim mi? Şöyle geleceğim. Burada başladım. Şuradan fake atıp şuraya döneceğim. Şurada şu tepeye tırmanıp yapacağım.
Ha, bu en tepeye mi çıkacaksın? O da olur galiba.
Heh. Bak şimdi. Aha.
Çok mu?
Biraz da
Çok dik çizmişsin oğlum. Tırmanamıyor karakter. Orayı nasıl tırmansın?
evet. Baba ben nasıl tırmanacağını bilmiyorum. Ben hemen bir dur şöyle mi?
Biraz daha sola doğru yatay. Evet, aynen öyle çizmen lazım.
Öyle çizersem o zaman yolun sonu oluyor.
Şöyle. Şöyle çizersen zaten bölüm bitiriyorsun, en tepeye çıkarsın. Aferin. Can yaptı arkadaşlar.
Baba sen niye bunu düşünmedin ki?
Bu düşünmedim valla, ben saçma sapan uğraştım.
Saçma sapan uğraşıyor.
Buradan Gravity Enabled.
Ben biliyorum.
Aa, yer çekimine yenik. Üstüm başım.
Böyle bir şey yapacağım.
Oğlum bu ne? Burada tersine gravity var. Bak ben bayağı yol yaptım abi. Gidiyorum.
Ya baba o yol olmaz ki.
Olur olur gel, niye olmasın? Bak oldu.
Ben hemen de geçme yolu yaptım. Baba şunu niye düşünmüyorsun?
Ben de öyle yaptım. Biraz benziyor. Seninki biraz daha bombeli.
Bombali. Ya baba ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorum?
Düşürdün.
Neyi düşürdüm?
Benim kimi?
Şöyle oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aa. Bir dakika, oraya değince yanıyoruz oğlum. Şuraya bir yol yapacağız. Bu çok kolay ki.
Hop.
Hoppalay hippri.
Bu abi kim?
Gideyim.
NPC mi bu? Yo.
Ha.
Bu çok kolay abi.
Şöyle oraya düştü.
Şuraya kadar gidebilirsek
Ya ne?
sonra tekrardan canın olayını yapacağız. Burada draw diyeceğiz.
Bak sakın.
<laughs> Clear bura.
Baba ya hile.
Ne? Bu hile değil mi ya? Böyle geçmeyelim bir daha.
Şaka.
Böyle yapmadan geçelim bence de. Böyle çok kolay oluyor çünkü. Ya da acaba oyunun yapımcısı ona izin veriyor mu? Hayır hayır hayır, bu ne?
Ne?
Neredesin sen?
Ben nasıl baştan başladım?
Gelsene. E gelsen oğlum, geçememiştim ben.
Ya baba ya sen ittin kesin.
Ben seni niye iteyim dostum?
İttin.
Burayı nasıl geçeceğim? Allah, çarpınca bir de ittirmiyor. Direkt ölüyor yani. Hı diyor gidiyor karakter. Bak bak bak, toplar dikine geliyor.
Hı.
Neredesin? Çok uzaktasın, göremiyorum seni. Çok geride kaldın.
Ya baba dalga geçme.
<laughs> Tamam, şaka yapıyorum ya, gel. Ha burada da bundan da mı çizeceğiz? Burada gravity olmadığı için kolay arkadaşlar. Yer çekimi olmadığı için hop. Bak buranın ipucusunu göstereyim mi sana, ipucunu?
Ya baba sen ilerlemeyeceksin. Ben ilerleyeceğim.
Tamam hadi gel beraber geçelim. Buranın ipucusunu göster. İpucusu ne?
Ben göstereceğim.
İpucunu. Göster hadi bakalım. Oo Can, çözdün sen işi. Tekte geçtin. Bravo.
Oğlum niye böyle yapmadın?
Ne? Oğlum ben de... Aa bir dakika, bu ne? Ben bunu şeysiz geçerim abi.
Oğlum ne şeysiz?
Bak geçiyorum. Şeysiz geçemedim.
Oğlum şeysiz çemezsin.
<laughs> Geçemedim ya.
İlk önce onu şöyle yapman lazım.
Bir dakika, ne yapacağım? Şunu bir gözlemleyeyim bir. Önce bir plan yapalım. Ya ben bunu tekte çizerim abi.
Lan nasıl? İlk önce şöyle yapacağım.
Şu kadar çizsem. Şunlar gözükünce zıplayacağız.
Ya bu ne? Ya baba nasıl ya?
Hoppala.
Ben ama yaklaştım.
Çok yaklaştın.
Ya çok yaklaştım ama olmadı.
Şu gözükünce zıpla şimdi buna. Buna zıpla. Niye zıplamıyorsun onu? Ah be.
Bu ne? Bu ne?
Çok yaklaşmıştın.
Ya baba bu ne ya? Ben ya...
Düz çizgi çeksene. Niye öyle yamuk çekiyorsun bombeli? Şöyle düz çek aşağıda.
Niye ya?
Neyse zıpla şunu. Hadi dene bakalım.
Aklıma bir şey geldi. Şurada görünmez bir şey.
Aa, nasıl düştü?
Orada görünmez bir şey var.
Bir düz çizgi çeksene, öyle şey çekme. Bombeli çiziyorsun ya, bitiyor şeyin. Hızlı bir şekilde düz çekeceksin böyle.
Düştüm.
Çiz abi düz şöyle çizgi. Çiz çiz çiz.
Düz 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 çizmen lazım.
Çiz.
Yatay yere paralel.
Oldu mu?
Olmadı oğlum. Çok hızlı çekmen lazım.
Ya çok hızlı çekince olmuyor. Bu elle oldu mu?
Tamam oldu işte. O yeter.
O yeterse ne olacak?
Şuraya kadar gelsen en sonda bu şey gözükünce floor yer. Bunun üzerine zıplayacaksın. Şunun üzerine zıplayacaksın. Şu gözükünce. Ha, zıpla ona. Şimdi diğeri gözükecek. Bekle. Ha. Allah sen bu işi çözdün. Bu ne? Bu kolay. Buradan şuna bir yol yapacağız. Sonra buradan buna bir yol yapacağız. Değil mi?
Baba o nasıl?
Çok iyi taktik yaptım.
Öyle değil baba. Şöyle.
Anladın?
Sonra bak şuradan şuraya atlıyorsun.
Evet.
Sonradan siliyorsun. Sonradan bunu şuraya veriyorsun.
Aa, <laughs> silmeli yaptın sen. Hile. Hile mi o? Seni gidi gidi. Şimdi burada. Bu kolay. Aa yok, şöyle yapalım.
Siliyor. Bu siliyor.
Ha, düştü benimki.
Bak siliyor.
Neyi siliyor?
O biliyor. Biliyor, siliyor.
Aa, o siyah deyince siliyor.
Evet siliyor.
Vay be. Bizim için fark etmez.
Ha, kayıyor. Biz de
Nerede geçtin mi sen bölümü? Neredesin? Bak ya, bana söylemeden geçiyorsun bölümü. Ha, bu kayıyorsa şöyle yapacağım.
kayıyor tabii.
Hadi. Ah. Tamam.
Oo, ne oluyor?
Oğlum kendimi aşağı kilitledim ya. Bu ne?
Ne oluyor? Ben de kilitledim aşağı, bu ne?
Bu ne oğlum? Şimdi ben anla. O ben aşağı düşmüşüm.
Aşağıda kaldım, yeter. Sil şunu, sil sil sil.
Ben niye aşağı düştüm?
At at at. Allah, altında kalacağım. Altında kaldım.
Ah tamam dur. Şimdi yukarı çıktım.
Lan çıkamıyorum.
<laughs> Ben çıktım.
Ya yeter. İle yaman izlemeyen baba. Dada chico chico.
Hile yapmıyorum oğlum, ne hile yapıyorum?
Pipo. Tepe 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 tepe. Cito. Ya yine mi?
Nasıl oldu şimdi?
Yeter artık.
Ha, ben nasıl geçtim? Çok iyi geçtim ya. Hiç anlamadım nasıl geçtim.
Hiç iyi geçmedin ya.
<laughs> İpucu vereyim mi sana?
Verme, ben geçerim. Şöyle yapacağız. Şunlar oraya düşecek.
Vay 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 vay. Sen oğlum sen de bu oyunun kompetanı oldun ha. Ne bu çok kolay diyecektim ki çizemiyoruz. Gravity enabled diyor. O zaman şöyle bir olmadı.
Brr.
Şöyle bir şey yapacağız abi. Şöyle. Ha.
Oğlum o ne? O ne? Oğlum onun yerine zıplasana.
Ha. Tamam. Anladın mı? Bak şöyle.
Bak istersen oraya zıpla.
Çok iyi çizdi. Koltuk gibi oldu.
Sonra buradan gel şuraya koy.
Ya sen iki defa şey yapıyorsun. Durdurup clear ediyorsun.
Oğlum bu ne?
<laughs> Aa, hile değil canım.
Ya bu ne? Bu bir hile olmalı bence.
Yine patates oldun da. Aa.
Ha, bu da daha iyi.
<laughs> Hadi gel bakalım. Gel gel. Çok güzel. Ne diyor?
Bay bay bassana.
Evet. Ha, bu butonun üstüne çiz diyor abi. Tamam al. Kolay ya.
Kolay. Niye bunu yapıyorsunuz ki ya? Çok kötü.
Bu nasıl? Biz neredeyiz? Gravity varmış. Yer çekimi varmış. Bu kolay gibi bence. Şöyle tekte çizsek oluyor. Ha. Dur, altında kaldım. Oğlum altında kaldım aletlerin. Ay Allah. Şimdi.
Kolay, buraya C yaptım. Bu C'ye tırmanıp geçtim.
Hadi bakalım. Nereye yaptın ya? Sen nasıl geçiyorsun oğlum? Şöyle yapsak. Ha, buldum ben. Dur. Oh be, geçtim.
Lan! O ne?
<laughs> Ne oğlum işte ne güzel geçtik bak.
Benim
İki butona bas diyor oğlum bölüm geçmek için.
yine mi ya? Yeter.
Çok kolay. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Butona bas.
Bak. Aa, olmuştu ne güzel.
Baba butona basarak kaçacağız. Sil ve bak ve oldu.
Olmadı oğlum. Bu nasıl bir fizik kuralı? Ben bir karşıya geçeyim, burada çizmem lazım ha. Nasıl yapacağız bunu ya? Şöyle yapsak oluyor bence. Şöyle. Ha, niye sıkıştı bu böyle?
Ha, anladım.
Şöyle yapalım.
Şunu da bak şu ucunu da
Oldu. Aa. Bastım. Niye olmadı?
kendisi yukarı çıktı.
Allah Allah. Benimki basıyor butonları, yine kabul etmiyor. Ha gitti.
Niye olmadı?
Fikrim yok oğlum. Ha bak böyle.
Of. Yine başladı ya.
<laughs> Buldum. Bye bye.
Ya!
<laughs> Niye kızın sinirleniyorsun dostum? Hadi gel, bekliyorum.
Abdoş da uyandı, gelmiyor. Ya baba nasıl ya, ama gel.
Ya yine aynısını yapsana ona. Ha, oldu işte, gel.
Oldu ama ne olmuştu biliyor musun? Baba bu ne kolay.
Bu ne? Bu en kolay mı? Harbi en kolay. Hayır, gidiyor gidiyor, siliyor, çabuk yapıp koşacaksın.
Siliyor. Üf, çabuk yapıp mı?
Ha. Yuvar düz çizgi çizeceksin oğlum. Düz çizgi çiz.
Oğlum bu ne?
Oğlum düz çizgi çizip koşacaksın ya.
Ya bak şöyle.
Yani sana laf anlatamıyorum ya ben. Aa bir dakika.
Baba şurayı sildi. Şöyle tik yaparsan geçersin.
Aferin. Orayı bir kere daha çizeceksin ha. Oo, burayı nasıl yapacağız?
Bunu geçtim.
Bu çok kolay ki. <laughs>
Bay lan.
Çok kolay.
Görünmez.
Bunu boşuna şey yapmışlar. Bu kadar zor, döndürmüşler. Bu ne? Bakalım. Oo, bir dakika, bu zora benziyor. Kesin zor bir şey. Böyle çok kolay gözükenler zor oluyor.
Baba çok kolay gözükenler zor olmuyor.
Yo, bu gerçekten kolaymış ama.
Kolay oluyor. Tabii ki de kolay.
30.
Baba ne zoru?
Ya da bizim için kolay.
Bizim için kolay değil. Sizin için kolay.
Sizin için mi? Hayır, onlar için kolay. Bu da kolay. Ha, bu sefer limitli şeyimiz var.
Aşağı yapamıyoruz.
Ay ne yaptım? Ha, bunu da clear yapamayacağız.
Nasıl clear yapamayız?
Bak bunu da yaptığım zaman ölüyor.
Baba ben yapayım mı?
Şu altta bir şey var, o dönen. O ne? Onun bir anlamı... Ha, buton var orada.
Aynısı.
Ha.
O en baştakinin aynısı.
Evet, tamam o zaman düşürdü.
O butona bastırmaya çalışacağız. Ama dönüyor. O dönmesi rahatsız ediyor.
Bastırdım ben. Tıkı tıkı bastım tuşlara.
Ya baba!
Ne oldu oğlum? Niye
Niye böyle çocuğunu beklemeyip geçiyorsun?
<laughs> Tamam oğlum, beklerim seni burada, gel.
Çocuğunu beklemeyip geçen baba gördünüz mü?
<laughs> Ya ne diyorsun oğlum ya?
Sizin babanız bekleyip geçmenizi...
<laughs> Bekliyorum oğlum, tamam yani problem değil,
Ya sildim yanlışlıkla.
Tamam. Hadi bekliyorum, gel.
Üf, bu ne ya? Siliyorum hep.
Nokta tık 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 bassana, bir tanesi düşüyor illaki. Tıkı tıkı sağdan sola bas.
Tık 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 tık.
Şu an hala basmıyor. Bas.
Ya basıyorum ya.
Sağdan sola doğru gitsen oğlum, ha oldu bak.
Tık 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 tık. As ya siliyorum.
<laughs> Silmeseydin oğlum, ne yapayım?
Ya ilk türlü siliyorum, bana ne?
Yani bölümü geçtin gittin clear'e bastın sonra. Bak bu çocuk bile geçti. Bowler tipe bak. Alıyor muyuz?
Hayır baba, sen gitme.
Tamam hadi önden sen git hadi.
Bay bay.
Dur lan. Dur.
Ben kazandım.
Hayır öyle bir şey yok.
Ay.
Aa, Rebirth. Ha, yeniden başladı Rebirth. Aynı mılar mı? Gerek yok, kazandık zaten. 3 kez oynayan psikopatlar var mıdır bunu acaba? <laughs> Birden fazla kez bu oyunu oynayan.
Ne psikopatı? Küfür mü ettin?
Psikopat küfür değil ya.
Ha, sadece kötü oynama mı?
Yok, psikopat ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Normal davranmayan.
Ha, normal davranmayan ben miyim?
Sen normal davranmıyor musun? Kendini tanıyorsun galiba. İyi tanıyorsun kendini.
<laughs> Kendimi iyi tanıyorum.
Tamam neyse arkadaşlar.
Sadece izliyorsunuz için hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.